Zombiler.
Gel.
Neredesin? Gördüm seni.
Gel otele gidelim. Otele gidelim. Buradan onlara pusu kuralım. Ben pusu kuracağım onlara.
Ben de.
Hem de çok kötü bir pusu. Evet arkadaşlar. Bunda da böyle pusular yapacağız. Ben buradan da Ne?
Muhammed Mustafa hani? Köpekler hani?
<laughs> Ne bileyim.
Ha, pusu nerede?
Ne?
Pusu.
Lan gidiyoruz pusuya bak. Buradan. Buradan onlara böyle okla öldüreceğiz.
Kaskalat. Kaskalat.
Nişan al. Yoksa ölmez.
O sana. Öldüreceğim. Ula gelin beni yiyin. Ben sizi öldürteceğim. Alın. Alın. Oğlum al. Sen de al. Al lan. Al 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 al. Aa, savaş yapıyor. Hepsi bana karşı.
Bana da karşılar lan onlar. Ben sinirlendim.
Al sana. Al. Lan sen de al. Seni pis kardeşi. Sen de göreceksin. La köpekler vuruyorsun ya. Bir sürü saldırgan geliyor. Lan siz bana karşısınız. Alın. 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 Alın.
Bekleyin, ben onlara bir tane düşman yaratacağım. Hem de çok iyi.
İskelet ordusu yap.
Ben de işte onu yapıyorum.
Böyle çok şey yapıyor. Kurt, baş kurt ordusu. Clash of Clans savaşı başlıyor. Kurtu.
Ya of olmuyor lan.
Kurt yumurtalar geldi. Şimdi de tekrardan kurt yumurtası yapacağım. Hem de var.
Vaşikurt, vaşikurt, vaşikurt. Uyarı, vaşikurt.
Ben tekrardan şey yapacağım.
Ben köyüme şey yapıyorum.
Size bir tek şey geldi.
Koruyucu. Ben köyüme koruyucu yapıyorum.
Heh.
Golem'de.
Ha, golem.
Köyüme giremezler. Kardeşimi rahat bırakın.
Ulan oteline de yap. Otelde de yap.
Ne?
Otelin otel.
Yaptım işte. Otele yaptım zaten hepsini.
Geliyor kızı orada. Aslında oteli çok kızıyor. Köpekler niye gelmiyor?
Ben kendime
Ulan bana bir sürü saldırı var. Aley. Beni çekiyorsun değil mi?
benim evet. Saldır lan onlara. Benim ordum, benim kendi ordum saldırıyor onlara.
Aley.
Ben ya benim köpeklerimle dövüşüyor onlar.
Ben bir sürü köpek yapıyorum.
Ben kendime evcil köpek yarattım da ondan. Gelin ya güzel köpeklerim.
Sen oteline getireceğim. Kolay onları öldürsün.
Saldırın köpeklerim. Lan saldırmayın lan. Otelime gelin. Belki ben gidiyorum otelime.
Ben sana oteline bir sürü ordu yapıyorum.
Yapma!
Koyan yok mu ya senin otelinde?
O sadece iskeletlere falan karşı. Neden yapıyorsun benden izinsiz? Burası otel. Benim otelim. Eğer buraya bir şey olursa senin sorumluluğundur. Hem paranı hem de
Oo!
Örümcek bir yaratayım. Olur mu acaba?
Yaratma.
Ben köylü yaratacağım şeyime, otelime. Yani otel insan.
La, o da müteveşin olsa bak böyle sana haber versin.
Kim?
Bu köylü insanlara.
Bir tane ayrı bir tane yapayım, adı Çüksüz olsun.
Al sana alın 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 alın. Çöksüz mü?
Evet.
At nasıl koyuyorsun?
Ne?
At nasıl koyuyorsun?
Koyarım ben. Koydum, adı Çüksüz olsun.
La çabuk gel. Yanında bir kuş savaşı oluyor. Bakayım kaç tane var.
Artık olmaz burada savaşlar. Ben bir savaşçıyım. Hayvansever Flash'ım ben. Hayvansever Flash'ım. Ben gidiyorum saklanma yerime.
Ana!
Işınlan, saklambaç. Ben ışınlandım bile.
Bu köpekler beni takip ediyor. Çok ordum var benim.
Birbirine bakın.
Kurtlar senin köyün oteline doğru geliyor.
Ne? Hemen ışınlan.
Kurtlar senin oteline geldi.
Hayır.
Ana burada saldırıya geçtiler.
Oha.
<laughs> Ulan gel yardım et bana.
Neden o kadar çok yarattın? Senin suçu.
Biz videoyu çekmiyor muyuz? Savaş videosu.
Ben vallahi karışmıyorum sana.
Karışmasana ben. Hadi yardım et kanki. Yani biz savaştık. Yani biz savaşlar kralıyız.
Diamond Sword'u aldım geliyorum. Ha ha ha.
Ne daimi sorursun? Hı.
Her şeyi fazla veren Diamond Sword. Diamond Sword. Diamond Sword de. Öldürürüm hemen onları ya.
Ya kim bana ateş etti?
Ben. Bak korkudan kaçıyorlar, elleşme.
Ben senin yüzünden alev içinde kaldım. Gideyim suya.
Ben sana vurdum ya ondan. Yandırıyor çünkü. Neredesin?
Suyun içindeydim.
Gel bir şey yapacağım sana.
Seni bulamıyorum.
Ben buradayım. Gel bir şey diyeceğim.
Ana bu köpekler ya bana saldırır.
Ben sana dedim karışma, onların yanına gitme. Kaçıyorlardı.
Lan niye bana vuruyorsun?
Ne bileyim. Görmedim.
O benim savaşım.
Öldün mü?
He öldü. Senin yüzünden az önce ölüyordu.
<laughs>
Ya ne güzel ben yetişemedim.
Hoppa. Let's go.
Herkes elime geliyor. <laughs> Bak şimdi ben kavga yaratacağım kendime, tamam mı? Sakın sen karışma.
Ne?
Ben kendime kavga yaratacağım, sakın sen.
Kavga yapıyorsun ama benim otelime de zarar veriyorsun kardeşim.
Bak ben sana kaç kere diyeceğim.
Ar ar ar. Git bulaş bana kızma. Ya leopar girmiş bir sürü. Eh.
Sakın bulaşma.
Ne? Neden? Benim köyüme gidiyorlar onlar.
Öldürüyorum hepsini. Bak şimdi bak bak. O ortasına gitti. İnternetim işe yarıyor. Bak pusu kurdum bunlara.
Eğer köyüme bir tane bile zarar gelirse hep senin savaşına karışırım.
Al lan sen.
Lan. Bütün seviye dokungaçlarını ben alıyorum.
Ben sınırsız seviye yaparım kendime.
<laughs> İyi. Öldür onları.
Ulan Muhammed Mustafa. Ya sen benim savaşıma niye karışıyorsun?
Ama otelime gelmişler abiciğim. Sana vuracağım, sana vuracağım. Of kardeşiz ya ama.
Abi sana bir şey itiraf edeceğim.
Ne?
Seni kıskanıyorum. Kıskanıyorum.
O zaman ben taktikleri yok.
Yüce Tanrı bana uçma gücünü ver. Uçma gücünü ver.
Ulan hepsini gittin sen. Benim evimi, benim odama niye şey yapmışsın, hapsetmişsin? Alın lan siz. Al, al, al.
İnşallah çüksüzü öldürmemişsindir.
Ana ne? Köpekler var.
Lan benim oyunum da. Git. Golemlerim yok seni öldüremez ki ama. Yani sizedir. Sana ne dedim? Köyüme gelme.
Bak golemler. Şimdi ben de kendi Lan sen golemleri,
<clears throat> Saldırın golemler.
sen golemlerin kendisi, sen golemlerin kendileri istedi. Öyle olsun.
Lan yaratma. Okla seni yandırmasam.
Yumurtalar.
Golemin yumurtası yok ki.
Biliyorum.
O zaman ne arayayım lan? Ezik, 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 ezik. Ay çukura düştüm.
Yoksa o zaman bak ben de bunu alayım. <laughs> Bak lan ben bundan 64 tane yapayım.
Sen öyle yaparsan ben seni havada da vururum lan.
Hadi ben yapayım. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Hadi golemler saldırın. Golem havada yarat.
Şarjın kaç?
Benim 10. Bir gün su kuruyordu. Abim artık yemin ettim. Bu köye sokturmayacağım. Evet arkadaşlar. Bitti. Yani güle güle, beğenmeyi unutmayın.
Ve
Beğendiyseniz yani. Bay bay.